Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sayılar. Bugün hem öğrendiğimiz sayıların tekrarını yapacağız hem de yeni bir sayı öğreneceğiz. Sayılarımızı tekrarlarken bize Tom arkadaşımız eşlik edecek. Hazır mısınız? Hazırız dediğinizi duyar gibiyim. Evet, hazırsanız başlayalım. Bu bizim Tom arkadaşımız. Tom bizden birden 10'a kadar sayıları saymamızı istiyor. Evet, hazırsanız sayalım ve Tom'a öğretelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 1. Bir tane tren. 2. 1, 2. 2 tane uçak. 3. 1, 2, 3. 3 tane balon. 3 tane balon. 4. 1, 2, 3, 4. 4 tane ev. 4 tane ev. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane koyun. 5 tane koyun. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane araba. 6 tane araba. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ağaç. 7 tane ağaç. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dinozor. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane şapka. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sebze. Evet, sayılarımızın üstünden geçtiğimize göre yeni sayımızı öğrenebiliriz. Bugünkü sayımız 6. Bugün sizinle 6 sayısını öğreniyoruz çocuklar. Tekrarlıyor musunuz? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayısı ve 6 tane uçak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sayısı ve 6 tane eşek. Evet çocuklar, bu resimde kaç tane kurabiye var? Hadi birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kurabiye. 6 tane kurabiye. Evet çocuklar, 6 sayımızı öğrendik ve bütün sayılarımızı tekrarladık. Aşağıya size bir şarkı bırakıyorum. Aşağıdaki şarkıyı dinlerseniz daha kolay pekiştirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İyi dersler.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, baloncu amca, kaç balonun var?
Hı? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, bakkal amca, kaç yumurtan var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, karpuzcu amca, kaç karpuzun var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, şekerci amca, kaç şekerin var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, simitçi amca, kaç simidin var?
Hı? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, çiçekçi amca, kaç çiçeğin var?
E? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lay lay lay. Aa, balıkçı amca, kaç balığın var?
He? Gelin çocuklar, birlikte sayalım.
Yaşasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.